Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya?
Ay ne olur vallahi ölmek istemiyoruz. Yalvarırım öldürmeyin bizi.
Ne olur senin kurban olayım.
Şunlara bir bak şunlara.
Beni doğdu. Beynim döndü.
Müge Hanım çok mağdurum.
Ben bu molotofla o adamı pişirir miyim?
Ah, yanıyorum.
Yan kavrul orada piş. Fokurda bakayım. Oh, çok güzel oldu.
I'm really sorry.
Aferin size. Şaban gene beni çağırıyor. Ne? Gel. Geleyim hocam.
Gel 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 gel. Oo!
Lan yavaş sen aslanım, yavaş yavaş. La havle ve la kuvvete ve la ihsalin.
Silahı yok. Selamünaleyküm.
Help!
Dostum sen nereden geliyorsun lan?
Gelme lan gelme.
Nereye gidiyorsun?
Koya gidiyorum koya.
Lan bütün saçma sapan rakipler de beni buluyor he. Şşt, alo. Kardeşim.
Gelme üzerime katil.
Geliyor mu ses? Gel gel şuraya gel lan, adam görecek vuracak bizi, gel.
Where are you from? Where are you from?
I am from.
Siz gelip almıyorsunuz, ne olacak böyle, ben anlayamadım.
Alırım.
Yeter ya, vallahi sıkıldım ya.
Ben silahsız adam vurmuyorum.
Tebrik ederim seni. Bravo.
Abi adam sabahtan beri önümde. Ben şimdi bu adamdan güzel bir kavurma yapmaz mıyım?
Benim külbastım daha iyi olur.
He, adam orada top oynuyormuş. Şuna bak, şuna şuna. Hiç istifini bozmadan top oynuyor ya. Ben de bu rahatlıktan istiyorum arkadaş. Baksana adam hala top oynuyor. Ben küçükken bu kadar top oynamadım. Adam PUBG'ye girip top oynuyor ya. Şuna bak şuna.
Hocam bu çocuk biraz geri zekalı galiba.
Derhal burayı terk et kardeşim. İndirin lan silahları. Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Kes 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 kes. Mehmet yakala.
Komşu, ben geldim. Kusura bakmayın, birazcık rahatsızlık verdim.
Niye patlattın ulan? Konuşsana ulan, niye patlattın?
Sana ne lan?
Komşu, ses geliyor mu? Arkadaşlar kusura bakmayın, siz kapıyı açık bırakınca ben de hemen girmiş bulundum. Siz niye kapıyı açık bırakıyorsunuz ya? He?
Gerçi ölü evinin kapısı açık bırakılır derler ama sen de haklısın.
Ya ama siz çok üzgünsünüz. Size bir gitar çalayım mı? He? Keyfiniz yerine gelir.
Şeftali ağaçları, şeftali ağaçları, açtı çiçek dalları.
Allah lan bir numara. Oğlum manyak mısın? Niye yakıyorsun bizi?
Şu anda götüm yanıyor. Serseriyim ulan ben, itimi.
Ne garip bir adamsın sen, ne garip bir tarzın var.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selam. Siz kimlerdensiniz?
Biz bizlerden, sen kimlerdensin?
Ben de bizlerdenim lan. Akraba mıyız acaba?
İnsanın aklına her şey geliyor.
Nerelisiniz?
Ben Vanlıyım.
Ha, biz Seferoğullarım ha. Sen Seferoğullarından mısın? Lan ben de Tellioğullarındanım ha.
Tabii tabii tabii. Kim dava açtı?
Biz şimdi nasıl takım olacağız he? Adayı bize vermediniz.
Dayı vallahi.
Adayı niye bize vermediniz lan? Küçük enişte sizin Avradından kaç kere dayak yedi, haberiniz var mı?
ya işimiz var.
Bırakın! Bırakın, tutmayın beni!
Tutmayın küçük enişte, salıverin gitsin.
Gerçekten ayıp ettiniz. Küçük eniştenin var ya, ahını aldınız. Bu dünyada da öbür dünyada da o yakanızdan düşmez. Yapışkan bir şey o, ne öyle?
Ya o küçük enişte zaten yavşağın tekiydi.
Ondanmış.
Öyleydi değil mi?
<laughs> Cevabı bak ya.
Sen git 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 ileri git lan, inme aşağı.
A few moments later.
Nereden ateş ediyor? Amına koy.
Ulan siz nasıl dökülüp
Amına koy. Ulan o Groza gitti lan.
Adam öldü hala Groza diyor ya. Öldün öldün.
Sen zavallı bir adamsın. Bitmişsin.
Lan 3 numara gel buraya.
Yok ya, o adam çok iyi oynuyor. Bak.
Oğlum Groza'yla ateş ediyor. Kaç amına.
Dur onun Groza'sını alacağım şimdi, dur. Aldım.
Dayan lan, geliyorum az kaldı.
Şarjörünü marjörünü de aldım, her şeyi aldım vallahi.
It's safe here.
Öldüm öldüm.
Save me.
Bir numara neredesin lan?
Gidiyor adam. Yanında duruyor lan adam.
Arkandayım.
Ha, kusura Kusura bakma, seni fark edemedim tatlım.
arkandayım arkandayım. Öldü gamısına koy.
Düz kafa çakılacağım amına.
Bak. Yam yam gibi geldi. Yam yam gibi ya.
Oğlum Groza'yı itti la bu yavşak.
Groza damda damda.
Sen neyi arıyorsun? Groza'yı mı arıyorsun?
Ha lan Groza nerede lan?
Adam da adam da. Adam adam.
Adam burada lan, yanımda ya lan.
Adama bak adam. Adam.
Groza bunda değilmiş lan.
Adam sabahtan beri Groza peşinde ya.
Ya dayı,
Awesome.
dayı bizim Groza'yı bizim adam aldı.
Dayı ben sana diyorum ya Groza adamda diye. Adam benim ya hani.
Amına koydum.
Burada bir tane adam var dayı.
Yallah buraya.
Dayı hala anlamadı.
Lan dur onu alacağım. Yukarıda öldürdü beni şerefsiz.
Sen kaç numarasın dayı?
Dayı bir Groza bizim 3 numarada.
Yukarı çıktım alacağım. Nasıl olur oğlum? Yukarı çıktım o zaman ama buradaydı.
Dayı Groza 3 numarada.
Ana avradı sikeyim lan. Lan beni öldürdü lan şerefsiz.
Dayı Groza'yı buldun mu?
Lan gel lan. Lan gel lan. Amına koyayım Groza'yı.
Bak bence bu adamlarda bir hile var dayı.
Groza ayağına gittik ya amına koyayım. Yukarıda adam tepedeymiş abi.
Ya.
Awesome.
Dayı kanını yerde bırakmadım. Dayı.
Aferin lan Groza'yı da bırakma. Groza'yı da bırakma.
Groza'yı da aldım dayı. Sen...
Amına koyduğum çocuğu. Neyle vurdu lan beni o?
Groza'yla vurdu dayı. <laughs> Yarım saat Groza Groza dedi. Adam sana Groza'yı getirdi işte. Artık bir ölüsün dayı, ölüsün. Bitiksin. Sıfırsın sıfır.
Daha öldüremezler. Daha öldüremezler amına koyayım. Yalın lan.
Aynen öyle vallahi. Bir daha vuramazlar seni.
Watch out!